Evet arkadaşlar merhabalar. yirminci kazanım testiyle e, karşınızdayım. dokuzuncu sınıf tarih testlerinin böylece e, tamamını çekmiş olduk. E, bu son test e, Milli Eğitim'in e, sitesinde kazanım testleri adı altında dokuzuncu sınıf tarih testlerinde yayınladığı son test. E, umarım bu testleri e, benimsersiniz. E, soruları güzelce bir e, elimizde geldiğince çözümlemeye çalıştık. Sürçülisan etmişsek affola. Umarım bu testi de e, bitirelim. Hayırlısıyla e, kaldığımız yerden devam edelim. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri ile ilgili yine e, bir testten bahsediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Oğuzların üç ok kolunun Kınık boyuna mensuptur. E, yani bilinen e, sabit bir e, bilgi bu. Tamam mı? Kınık boyu e, kimdir abicim? Kınık boyu Büyük Selçuklu Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti ile e, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucu boyudur. Tamam mı? Dolayısıyla e, ilk Müslüman Türk devletleri dediğimiz için Büyük Selçuklu Devleti ne yapacaktır? Olacaktır arkadaşlar. Doğru cevap. Ee, yine bakalım diğer özellikler de var. Resmi dili Farsça, saray dili Türkçe, eğitim dili Arapçadır. Yönetici, e, yöneticisi Türk halkı çeşitli etnik gruplardan oluşuyor. Yani Büyük Selçuklu Devleti'nin e, neyini vermiş burada? E, özelliklerini vermiş diyoruz. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez diyor. Dandanakan Savaşı'ndan sonra Selçuklu Türkleri Anadolu'ya doğru ilerleyişin hızlanmasında göçebe Oğuzların yurt ve otlak bulma ihtiyacının etkisi büyük e, ölçüde olmuştur diyor. Fetihlerle devlet sınırını genişletmesine ne yapacaktır? Ee, söylenebilir. Fetihler yapmaya başlayacaktır. Devlet sınırı genişleyecektir. Anadolu'ya düzenli akınların başlamasına neden olacaktır. Bizans ile askeri çatışmalar bu dönemde hızlanacak. Malazgirt Savaşı'nın yapılmasına neden olacak. Gazneli Devleti'nin yıkılmasına e, neden olacak. Tamam. Biz burada Dandanakan Savaşı'ndan bahsediyoruz. Evet, Dandanakan Savaşı ile Gazneli Devleti yıkılış sürecine geçiyor. Burada söylenemez. Ama e, devamında paragrafın sonra dediği için genelde paragraf sorularında sonra, ama, fakat gibi e, noktalardan sonra aslında sorunun kaynağı burası arkadaşlar. Ne diyor? Selçuklu Türkiye Anadolu'ya doğru ilerleyişiyle ilgili bir soru bu. Tamam mı? Hızlanıyor. Göçebe Oğuzların yurt bulma, otlak bulma ihtiyacı büyük olacaktır. Bu da ne olacaktır? Türklerin Anadolu'ya gelmesinin sonuçlarından biri değildir diyecektir. Aslında sorunun e, tercümesi bu. Dolayısıyla Gazneli Devleti'nin yıkılışıyla e, bir ilgisi, bir, buna bir ortam hazırladığını söylememiz mümkün değildir. Tamam mı? Burası için konuşmamız gerekiyor. E, dolayısıyla Edirne cevap.
Üçüncü sorumuz Sultan Alparslan döneminde Vezir Nizam-ı Mülk'ün diyor çalışmaları ile Bağdat'ta Nizamiye medreseleri açılmıştır diyor. Bu medreselerin açılmasını devlet adamı yetiştirme gereklidir. Batıl ile zararlı çalışmaların önüne geçilmek istenmiştir. Eğitim öğretim faaliyetleriyle fikri fikirle çürütmeye yoluna gidilmiştir bu, bu aşamada. Ülkedeki eğitim öğretim seviyesini yükseltmek. Tabii ki bunların hepsi olumlu arkadaşlar. Bu tarz sorularda ne yapacaksınız? Direkt Edirne seçeneğine gidebilirsiniz. Eğer hepsi olumlu ise. Tamam. Dördüncü sorumuza bakalım. Ee, Büyük Selçuklu Devleti'nde faaliyet göstermiş olan divanlar ve bu divanların görevleriyle ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet, divanı istifa, e, istifa mali işler, yani şöyle aklınızda tutabilirsiniz. E, Maliye Bakanı işler kötüye gittiğinde ne yapar? İstifa eder. Tamam mı? Dolayısıyla bu doğrudur. Divanı arz, ilmi ve sosyal işler demiş. Burası yanlış olacak arkadaşlar. dört zaten cevabı Bursa ortaya çıkmış oldu. Divanı arz, ilmi, sosyal işleri yapmıyor. Askeri işlerle ilgileniyor arkadaşlar. Askeri işler. Başında da Emiri Arz diye bir adam bulunur. O görevleri ne yapar? Yürütür. Divan-ı İşraf, mali ve idari işlerin kontrolünü yapar. Yani bir nevi teftiş işleriyle uğraşır. Teftiş. Bugünkü Sayıştay'ın işlerini falan yapıyor gibi düşünebilirsin. Divan-ı İnşa. Divan-ı İnşa ne demektir? İç ve dış yazışmalar ya da Divan-ı Tuğrayı diye de geçebiliyor. Ee, başında da Münşi diye bir adam var. Münşi. Tamam mı? İç ve dış yazışmaları yapmakla görevlidir diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Divan-ı Mezalim ise ağır siyasi suçlara bakar. Kimin başkanlığında topla, toplanır? Ee, hükümdarın, hükümdarın başkanlığında toplanır. Ağır siyasi suçlar veyahut da devletin diğer e, suçları ne yapar? Burada e, karara bağlanır arkadaşlar. Önemlidir Divan-ı Mezalim. Zalimlerin e, yargılandığı, zulmün e, sonuna kadar gitmediği mahkemelerdir. Tamam mı? Hükümdar burada karar verir. E, dolayısıyla ne yapar? E, son karar meclisi, yani en yüksek mahkeme diyebiliriz orada, o dönem için. Beşinci soru. Büyük Selçuklu Devleti'nde saray teşkilatında çalışanların başında olan ve onları denetleyen görevli aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımızda ne olacaktır? Saray teşkilatında çalışanların başında olan, onları denetleyen görevli. Sarayda hükümdardan sonraki neredeyse en yetkili kişi, hükümdarla halkın e, arasını yapan, aynı zamanda bu işleri yapan kişidir. Hacibün Hüccab, yani haciplerin en ulusu, en iyisi demektir. Hacip e, biliyorsunuz e, hükümdardan sonraki gelen hükümdar var. Hükümdardan sonra gelen en yetkili kişiye hacip diyoruz arkadaşlar. Emiri candar hükümdarın canını korur. Yani e, ve sarayını korur. Serhenk hükümdarın yolunu açar. Emiri çeşnigir hükümdarın e, nedir? E, yemekleriyle uğraşır. Yemeklerini hazırlar. Şaraplar hükümdarların, e, şarapları has hükümdarın içeceklerini, yani e, şerebe içmektir Arapçada. Şaraplar da öyle bir e, içecekleriyle ilgilenir. Şerbetlerini falan ne yapar? Hazırlar arkadaşlar. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'ndeki hukuk sistemiyle ilgili doğru bir bilgi değildir diyor. Baktığımızda ne yapıyoruz? Ee, inceleyelim. Büyük Selçuklularda hukuk şer'i ve örfi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kesinlikle doğrudur. Şer'i hukukun temeli Kur'an-ı Kerim ve hadistir. Doğrudur. Örfi hukukun temeli eski Türk gelenekleri oluşturuyor. Doğrudur. Şer'i davalara emir dat, örfi davalara ise kadılar. Tam tersi olacak arkadaşlar. Şer'i davalara kadılar bakacak. Tamam mı? Örfi davalara ise emiri dat bakacak. O yüzden burası nedir? Yanlış bir bilgi verilmiş burada. Yüksek mahkeme statüsüne sahip olan Divan-ı Mezalime Sultan başkanlık eder. Bu da doğru bir bilgidir. Cevabımız Denizli olacaktır. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Ee, aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin dağılmasında ortaya, dağılmasıyla ortaya çıkan atabeyliklerden biri değildir diyor. Baktığımızda e, Büyük Selçuklu Devleti'nin dağılmasıyla ortaya çıkan dediği için buraya dikkat etmemiz gerekiyor. İldenizoğulları, Salgurlar, Börüler, Zengiler, e, bunlar tamam nedir arkadaşlar? E, bunların yanı sıra bir tane daha var. Bek Teginoğulları. Tamam, Bek Teginoğulları. Bu da Büyük Selçukluların dağılmasından sonra ortaya çıkan nedir? E, Atabeyliklerin başına geliyor. Ama Saltuklar zaten bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nda, Malazgirt Savaşı'nda, Malazgirt Savaşı'nda sonra Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan ne yapacaktı? E, komutanlarına e, Ebu Kasım için söyleyecekti bunu veyahut da diğer Danişment Gazi, Artuk Gazi gibi önemli komutanlar diyecekti gidin Anadolu'da fethettiğiniz yer sizin kılıç hakkınızdır. Fethettiğiniz yerde siz hükmedeceksiniz diyecekti ve bunun sonucunda kurulacaktı. Selçuklu dağıldıktan sonra ne yapacaktır? Yani artık bunlar da bağımsızlığını o zaman ilan edeceklerdir. Tamam mı? Ama Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulduklarını bileceğiz. Bu birinci beylikler e, dendir. Dolayısıyla E seçeneği burada yanlış olacak arkadaşlar. E, diğerleri hepsi kurulan atabeylikler kapsamına giriyor. Sekizinci sorumuz Siyasetname adlı eseriyle tanınır. Nizami medreselerin açılmasında önemli rol oynamıştır. Büyük Selçuklu Devleti'nde iktidar sistemini getirmiştir. İsmi verilen, yani şu eserin de sahibi olan idare devlet düzeniyle ilgili bilgi veren kimdir? Nizamül Mülk'tür arkadaşlar. Önemli bir adamdır. Yani e, Selçuklularda biliyorsunuz e, ilk atabey olarak ismi bilinir.
Büyük Selçuklu Devleti'ndeki durumlarından, durumlarının aşağıdakilerden hangisinin ortam hazırladığı savunamaz. Veraset sistemi belirsizliği, İranlıların yönetime getirilmesiyle Türkmenlerin küstürülmesi, Atabeylerin bağımsızlığıyla bu devletin kısa sürede parçalanmasına neden oluyor arkadaşlar. E, merkezi otoritenin zayıflamasına, veraset sisteminin belirsizliği, taht kavgaların artmasına neden oluyor. Devletiyle tebaa arasındaki bağların zayıflamasına. Niye? Çünkü Türkmenler küstürülüyor abi. İranlılar Farsları yönetime getirirse tabii ki ne yapar? Devlet ile halk arasında bir e, ne var? E, bağların zayıflamasına neden olursun. Teokratik devlet anlayışı terk edilmesine, yani böyle bir bilgiye e, ulaşamayız. Böyle bir çıkarımda bulunmamız mümkün değildir arkadaşlar. Devam edelim. onuncu soru. Selçukluların Türk İslam mimarisine kazandırdıkları en önemli eserlerden biri olan nokta nokta diyor çadır şeklinde yapılmış anıt mezarlarıdır. Anıt mezar dediği için biz bunlara dikkat edeceğiz. Ne? Kervansaray ne? Dinlenme tesisi. Dinlenme tesisi. Su kemeri adı üstünde su kemeri. Kümbet. Evet, kümbet anıt mezardır abicim. Anıt mezardır. Tam olarak şu şekildedir. Tamam mı? Tamam. Bu şekilde bir ne var? Mezar olduğunu, anıt mezar olduğunu unutmayın. Kubbe ise e, şu şekilde e, biliyorsunuz camilere eklenen e, kubbeler olarak ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Medresede e, eğitim yani üniversite diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Kümbet olacaktır. Tamam. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin çağdaşı olan devletlerden biri değildir diyor. on bire baktığımızda Büyük Selçuklular Gaznelilerle savaşmıştır. Bizans'la savaşmıştır. Karahanlar bu dönemde vardır. Ee, ama Emeviler yoktur abi. Biraz düşündüğümüz zaman Abbasi Devleti ile ne yapıyor? Çünkü e, Büyük Selçuklu Devleti e, Tuğrul Bey ne yapıyor? Abbasi hükümdarı olan, Abbasi halifesi olan e, ne yapıyor? Abbasi halifesine yardıma gidiyor ve bunun neticesinde e, Abbasi halifesine yardım götürüp Doğu'nun Batı'nın Sultanı unvanı falan verecekti. Peki burada nasıl bir şey tutacaksın? Emevileri Abbasileri yıkıp e, ne yapacaktı? Yerine kurulacaktı. Tamam mı? Bu şekilde bir e, gelişme yaşanacaktı arkadaşlar. Bundan dolayı ne yapacaktır? Emeviler dağıldıktan sonra Abbasi Devleti kurulduğunu unutma. İslam tarihinde belli parametreler var. Bunlar ne? Hazreti Muhammed dönemi, Hazreti Muhammed dönemi, Ondan sonra dört halife dönemi. dört halife dönemi. Ardından e, nedir? dört halife döneminden sonra Emeviler Saltanatı, Emevi Saltanatı, ardından Abbasi Devleti'nin saltanatı ne yapıyor? Sürüyor arkadaşlar. İslam tarihinde bu e, dört tane ana başlığa ayırıp o şekilde incelemek mümkündür. Tamam. Sultan Melikşah döneminde ortaya çıkan Batınilik hareketinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Selçuklu tahtında hak iddia etmek. Yani amaçları Selçuklu tahtında hak iddia etmek falan değil arkadaşlar. Sosyal ve siyasi düzeni bozmak istiyorlar. Yani devlet, siyasi düzenden kasıt e, Şii devlet, e, Şii karakterli bir e, inanç var zaten Batınilik içerisinde. İsmailiye tarikatına mensup Hasan Sabbah'ın e, örgütlediği bir ne var? E, zararlı faaliyetler yürütüyorlar. İslamiyet'in yayılmasını sağlamak, e, İran merkezli yeni bir devlet kurmak, Haçlılarla mücadele etmek. Yani bunun temeli nedir abicim? Sosyal ve e, siyasi düzeni bozmak olarak e, diyebiliriz. Niye? Çünkü mevcut durumda bulunan e, Selçuklu Devleti'ni zarara uğratıyor. Selçuklu Devleti'ni ne yapıyor? Yıpratma ve e, parçalamaya çalıştığını bilelim. E, bu konuda bunu söyleyip e, bu üniteyi de e, ve bu soruyu da burada kapatalım arkadaşlar. E, o dönemin en büyük terör örgütü faaliyetlerini yürütmüştür diyebiliriz. Tamam mı? Batınilik veyahut da e, ne diyelim Haşhaşilik ismiyle de anılıyor diyebilirim. Tamam. Bu testi de burada kapatalım. E, umarım faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. E, bir sonraki e, soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.